Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere, hak elçilerine selam olsun. Sahabi Ebu Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatıyor. Sevgili Peygamberimiz namaza başlayacağımız zaman omuzlarımıza dokunarak şöyle derdi: Düz durun, karışık durmayın. Sonra kalplerinizle karma karışık olur. Namazda benim arkama yaşlı başlı olanlar dursun. Onların arkasına kendilerinden sonra gelenler, daha sonra da onlardan sonra gelenler dursun. İbadet İslam toplumunda çok önem taşır. Varoluş gayemizdir. Allah'a ibadet, Allah'a teslimiyet ve ibadetlerimizi yerine getirdiğimiz mabetlerimizde, mescitlerimiz, camilerimizde ayrı bir önem taşır. Yine hanelerimizde, mekanlarımızda, evlerimizde namaza durduğumuz yerler. Yeryüzü bir mescittir aslında. Sevgili Peygamberimiz toplantı düzenine örnek olmak üzere namazda safların düzgün tutulmasını ve imamın arkasından başlamak üzere en layık olanların en öne alınmasını hem sözlü hem de fiili olarak ortaya koymuştur. Ulul ahlam, hilim, sükun ve vakar sahipleri anlamına gelir. Bundan maksat akıllı kimselerdir. Ahlamı buluğ çağına, ergenlik çağına erişmiş olmakla yorumlayanlar da vardır. Nuha, nühye kelimesinin çoğulu, çirkinliklerden sakındıran akıl anlamındadır. Biz halkımızın bu tür yerlerde kullana geldiği yaşlı başlı ifadesiyle hadisteki tercümeyi bu şekilde ifade etmiş olduk. Yaşlı başlı, aklı, hilmi, ilmi, vakarı ve olgunluğu yerinde kimseler demektir. Toplumda bu ibare, bu ifade sıkça kullanılır. Belli bir kemal seviyesine gelmiş, belli bir yaş seviyesine gelmiş kişiler için yaşını başına almış yaşlı başlı kimseler diye tabir edilir. Sevgili Peygamberimiz işte bu vasıftaki insanların namazda imamın arkasına durmasını emrediyor. Bu tavsiye imamlığa geçme mecburiyeti doğması halinde de geçerli olan bir durum arz eder.
Toplum düzeni, toplumda herkesi layık olduğu yere koymak ve herkese hak ettiği değeri vermekle sağlanır. Aksi halde tam bir kargaşa yaşanır. Hadis-i şerifin ilk cümlesinde işaret buyurulduğu üzere kalplerin karmakarışık, gönüllerin darmadağınık olmasına ve toplumda değerler düzeninin bozulmasına sebep olur. Organlarımıza hükmeden kalbimizdir. Beden ülkesinin sultanı kalptir. Ama kalbi dışa yansıtan da organların hareketleridir. Bu sebeple toplumdaki kargaşa, kalplerdeki düzensizliğin işareti sayılmıştır. Camide ibadet saflarını düzeltmesini bilmeyen cemaatin hayatı düzeltmesi mümkün değildir. Bu sebeple dinimizdeki değerler düzeninin önce Allah huzurunda ibadet ederken en güzel şekilde gösterilmesi ve aynı düzen fikrinin oradan topluma taşınması gerekmektedir. Hadis-i şerif hem ibadet esnasında düzeni, mescit, mabet düzenini, hem ferdi hayatımızda, toplumsal hayatımızda, aile hayatımızda düzeni tesis etmemiz gerektiğini bizlere öğütlüyor. Müslüman işini en iyi yapan insan öyle olmalı. Çünkü Allah insanın yaptığı işi en iyi şekilde yapmasından, ortaya koymasından hoşlanır. Namazlarda da saf düzenimizi doğru bir şekilde saflarımızın tanzimine dikkat ederek yerine getirmek sorumluluğumuz vardır. Sevgili Peygamberimiz namazda safların düzgün olmasına son derece dikkat eder. Bunu sağlamak için hem sözlü uyarıda bulunur hem de fiilen gayret gösterirdi. Organlarımızla kalbimiz arasında karşılıklı tam bir iletişim ve etkileşim vardır. Namazda ve diğer toplantılarda yaşlı başlı belli bir yaş olgunluğuna erişmiş kimselerin en önde bulunmaları uygun olur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular: aklı başında imamlık yapacak durumda olanlarınız namazda benim hemen arkama dursun. Sonra bu vasıfları takip edenler dursunlar. Peygamber Efendimiz bu cümleyi 3 defa tekrarladı. Namazda çarşı pazarlardaki keşmekeş ve kargaşaya benzemekten sakının. Hadis-i şerif camide, mescitte namaz saflarının nasıl düzenlenmesi gerektiği hususunda bizlere bir ölçü sunuyor. Yine Allah Resulü hadis-i şerifinde durumu daha iyi anlatabilmek için çarşı pazardaki karışıklığa benzememek gerektiğini ifade ediyorlar. Çarşı pazar yerlerinde karma karışık bir durum söz konusu olabiliyor zaman zaman.
Mabetlerde safların böylesine rastgele düzenlenmesi elbette düşünülemez. Hadis-i şerifteki sakınmaya çarşı pazarlardaki gibi gürültü etmemek, bağırıp çağırmamak da dahildir. Yani cami ve mescitlerin toplumda bulunması gerekli itibar çizgisini yansıtan bir düzen, ahenk ve sükuneti olmalıdır. İşte bu itibar ya da saygınlık çizgisinin başlangıç noktası, çarşı pazarda geçerli olan ekonomi ve para değil, ilim, fazilet, kemal, yaşça büyüklük gibi dini ve insani meziyetlerdir. Allahu Ekber deyip tekbirle namaza durduğumuzda, iftitah tekbir aldığımızda, ellerimizi kaldırdığımızda artık dünya ve dünyanın içerisindeki değerli saydığımız, gördüğümüz veya zannettiğimiz her şeyi terste, geride, arkada bıraktığımızın bilinciyle namaza durmalı. Hem saf düzenimiz düzgün bir şekilde, tanzimi almış bir şekilde olmalı. Hem cismani düzen hem de ruhani düzen, kalplerimiz, gönüllerimiz, ruhlarımız da karışıklıktan, karmaşadan, düzensizlikten kurtulmalı. Rabbimize gönülden ibadet eden insanlardan olmaya gayret etmeliyiz. Sevgili Peygamberimiz büyüklere hürmetin, yaşlılara saygının önemine dikkat çekmişlerdir. Sözü büyüğünüze bırakın buyurmuşlardır. Allah'ın Resulü bir gün şöyle buyurdular. Saçı sakalı ağarmış Müslümana aşırı gitmeyip ahkamıyla amel etmekten kaçınmayan Kur'an hafızına ve adil hükümdara saygı göstermek Allah'a duyulan saygı ve tazimden ileri gelir. Müslüman olarak yaşadığı bir ömrün sonlarına gelmiş, saçı sakalı ağarmış olan kimselere saygıda bulunmak hem insani hem de İslami görevimizdir. Hadis-i şerifte böyle davranışın kaynağının Allah saygısı olduğu ifade edilmektedir. Saygı yaşlılara insanın değerini daha da arttırır. İçlerinden Allah'a karşı saygı duyan insanlar, yaşlı insanlara saygılı davranırlar. Hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, hafızlara da hürmet göstermek ifade edilmiştir. Ancak hafızların okuyuşlarında aşırıya kaçmayan, haddi aşmayan, Kur'an okumaktan ve hükümleriyle amel etmekten uzak durmayan kimseler olması istenmektedir. Tecvid kurallarını uygulamakta aşırıya kaçan, manayı düşündüremeyecek kadar süratli okuyan, kıraati musikiye boğan hafızlarla hıfzını unutan ve öğrendiği Kur'an'la amel etmekten, öğrendiği Kur'an'ı ahlak haline getirmekten kaçınan hafızlar bu hükmün içerisinde değildirler. Kur'an'ı usulüne uygun şekilde okumak ve hükümleriyle amel etmek esastır. Bu sebeple seni amelden men etmeyecek şekilde ilim ile, ilim öğrenmekten alıkoymayacak şekilde amel ile meşgul ol denilmiştir. Üçüncü bir husus da adaletli hükümdara gösterilecek saygının Allah'a tazimden ileri geldiğine dikkat çekiliyor. Mümkün olduğunca adil olmaya çalışan yetkililer bu dikkat ve tavırlarından dolayı saygıya layıktırlar. Allah saygısı yerinde olan kimseler yaşlı Müslümanlara, Kur'an hafızlarına, adil idarecilere saygı duyarlar. Aşırılıktan kaçınıp orta yolu tutmak her zaman ve her alanda övgüye layık bir husustur. Toplum kesimleri arasında saygı bağlarının kopması, Allah'a karşı beslenmesi gerekli saygının kalplerde etkinliğini kaybetmiş olmasının sonucudur. Yaşlılara saygı dinimizin bir gereğidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.